Hepinize yeni bir gün ve yeni bir videoyla MMP TV'den selam dostlar. Bugün yine Zula'dayız. Bugün günlerden ne? Ayın kaçı? Bugün 2022 yılının Temmuz ayındayız ve ayın 15'i. Anladınız siz onu. <laughs> Çok önemli bir gün aslında bizim için. Türkler için. Devletimize, ülkemizi hainler ele geçirmeye çalıştı ama biz Türkler cesur yüreklerimizle cesurca hainlerin elinden almaya çalıştık. Daha doğrusu onlar bizden almaya çalıştı ama alamadılar. Hangara mı atlasak acaba? Emin olamadım. Millet hep buraya atlıyor. Biz arkadaşların yanına atlayalım. Allah Allah Allah, atla atla. Şu an ben kendi hesabımda oynamıyorum. Bakın zaten sol altta da görüyorsunuzdur. Benim hesabımın adı Azıdız, Azıdiş. Bu hikayesini bir ara anlatırım size. <laughs> Ama ben şu an ablamın hesabında oynuyorum. Racon MP. Ben uzun zamandır girmiyorum. En son attığım video Zula videosu. Evet, doğrudur. Ve onu atalı 2 gün oldu sadece. Bu da doğrudur. Ama o attığım video son attığım iki Zula videosu stok videoydu. Ben epeydir Zula oynamıyorum. ETS 2 giriyorum ya da işte ben de YouTube'da dolaştığım falan oluyor. Şimdi ondan bak P90 at. Al şunu. Hop. Yok, Groza'yı almayacağım. Kalsın. 7.62 alalım bir tane FFA paramız için. Bu hesap 3 yıllık bir hesap. Ablamın hesabı. Ben bir aşağıya inelim. 45 yok pardon. Onu almayayım aynen. Çıkalım. Başka yere mi gitsek yoksa direkt arkadaşlarımızın yanına mı gitsek? Şu eve girelim. Şu an için ne var ne yok alalım. Daha sonra bir boşaltım işlemi yaparız. Ne gerekiyor ne gerekmiyor ona göre. 3 yıllık bir hesap bu hesap dediğim gibi. Ablam daha sık girdiğinden dolayı o yüzden ablamın hesabına girdim şu an. Yani Racon MP hesabına. Çok fazla 9 MM'miz oldu, kabul ediyorum ama. Glock daha iyi. Oğlum!
Adama bak, topukladı bu arada. Kaçtı kaçtı, aşağıya kaçtı adam. Eşşoğlu. Pardon. Allah Allah. İşte bu ya, işte bu ya. Oğlum ben niye saklanıyorum lan? Biz şu an 15 Temmuz'daki gibi bir cesur yürek olmamız lazım. Biz ne yapıyoruz oğlum lan? Kendime gelmem lazım. Oğlum M468 varmış. Bunu şunu şuraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Bu arada silahlardan da bahsedeyim. Bir sürü 9 mermi var. Atalım. Adamın iyi daha şeymiş. Şunları atalım. Bir sürü <laughs> şunu koyalım. 9 mm'miz var. 9 mm'lerin hepsini atacağım şimdi. Abi dur biraz şunu atalım. Sağlık kiti alalım bunun yerine. Şu 9 mm'yi de atalım. 9 mm'ler gereksiz ya. Şu 45 kalibreyi at. Onun yerine bir ağrı kesici mi atalım? Zırh alalım. Zırh da önemli bir şey. Ya ağrı kesici yerine şey basılır. Yani sağlık kiti basılır. O yüzden sağlık kiti koyalım.
6 tane oldu zaten, gerek yok daha fazlasına.
Evet, bence de bu kadar iyi.
Şu 7 62 al.
Gelen var, gelen var. Oğlum lan. Oha abi ya. Neyse bir daha girelim. O sırada ben de size başka şeylerden bahsederim. Şuradan çık. Başkalarını <laughs> izlemeyelim. Şimdi hesapta silahlardan bahsedeyim mesela. 3 yıllık bir hesap ama çok sık oynadığından dolayı ablam AUG var. Artı 6 AUG. <laughs> Benim hesaptan daha iyi. Aslında level olarak benim hesabım daha yüksek ama gerçi benim hesabım da 53 level, onunki 51 level olmuş. Tabii daha çok oynayınca. Ne kadar çok daha çok oynuyor diyoruz. Şuradan da girelim. O yeniden girelim oyuna. İşte artı 6 AUG var. MPTS de var. O da artı 6. O yani ayrı şey. Leon 1 var. Artı 3. Yani sniper. Leon 1 bilmeyenlere söyleyeyim. MPX'i var. O hafif makinede. Mehmetçik Pro var. O da artı 6. 6'da bir uğur var ya bunda. <laughs> 7'ye yükseltememiş. Hepsi artı 6 olmuş. <laughs> Kelebek var. Şu an yani bıçak olarak. O artı 5. Ve bonus bombası var. Bonus bombaları da ben en başta nasıl bir şey bilmiyordum. Millette bir sette 2 bomba vardı. Oğlum nasıl oluyor? Şuraya nasıl bomba koyuyorlar falan diyordum. Meğersem bonus bomba diye bir şey varmış. Onu bonus bölmesine koyuluyormuş. Öyle.
Şimdi bu sefer nereye atlasak diyeceğim. Uçağın gidiş yönüne doğru atlamak daha iyi olur aslında. Biz bir girelim, o saniye sayarken uçağın gidişatına bir bakmamız lazım. Rotasına. Çünkü önemli bir şey o. 15 Temmuz sezonu diye bir şey gelmemiş. Yani 15 Temmuz özel bir sezon. Yanlış görmediysem tabi. Girişte biliyorsunuz sezon değiştiyse zaten direkt şey olur. Gerçi sezon değişseydi bir güncelleme olurdu. Güncellemede olmadı. Şimdi nereler kalabalık olur? Aslında ona göre atlamak da doğru bir şey olur, karar olur. Mesela biraz önce girdiğimiz evde biz lootlarken evde aynı anda iki kişi varmış, haberimiz yoktu. Biz bir yandan lootluyoruz. Adam varmış meğersem evde. Böyle bir sorunumuz oldu. Mesela şantiyede çok fazla adam oluyor. Hangarda da aynı şekilde. Oralar zor yerler genel olarak. Havacılar sitesinde de az yer, çok çok adam oluyor. Uygun maç bulunamadı. Harika. Şu an bir daha girelim. Havacılar sitesinde de çok adam oluyor ama evinizde böyle lootladıktan sonra herkes eve girmiyor. Yani girerse bir kişi giriyor. Ben çok rastlamadım öyle birkaç kişi birden girene. <coughs> O şekilde. Yani havacılar sitesi aslında şu an için uygun bir yer olabilir diye düşünüyorum. Rota tabii havacılar sitesinin üzerinden geçerse. Hangar ve hangara da çok kişi gidiyordu bir ara. Şu an orada ben pek kişi göremiyorum. Bu arada 32 kişiydi maksimum. 30 kişiye düşürmüşler. Şu oyuncu sayısı yazıyor ya üstte kırmızı bir şekilde. Onun yanında 32 yazıyordu. Ama sağ altta hala eski şey var. 64 ve 60 oyuncu yazıyor. Onu düzeltmemiş Zula. Öyle bir hatası var. İşte polis karakolu var. Yani orası da pardon, polis karakolu değil, jandarma karakolu. Yanlış dedim. Polis dağ karakolu mu ne? Orası polisle alakalı bir şeydi ya. Tam hatırlayamadım şu an. Haritaya bakmamız lazım. Jandarma karakoluna da her zaman inen olmuyor aslında. Şimdi kaç kişi indiğini, ne kadar çokluk olduğunu paraşütlerden görebiliyorsunuz zaten. Sizin gideceğiniz bölgeye kaç kişi varsa o kadar şey oluyor. Aslında şöyle bir şey var. Mesela siz millet atladığı zaman onlarla beraber atlamanız çok yanlış bir şey. Ya sonra atlayacaksınız ya önce atlayacaksınız. Ki zaten sonra da atlayacaksanız da atlamayın eğer orada ya çok kişi iniyorsa, az kişi iniyorsa o zaman direkt space'e basın, iniş yapın.
Önce atlamanızda da şöyle bir fayda var. Tabii oraya denk getirecek şekilde. Mesela şöyle gösterelim. Aa, bu arada rota Hacer sitesi üzerinden gitmiyor maalesef. Petrol rafinerisi hizmet binasında çok güzel silahlar oluyor. Öyle bir de bilgi vereyim. Özellikle ben şu binaya daha çok geliyorum. Belirteyim onu. Bu binada ikinci katta şey var. İkinci katta bir kapı var. Merdivenin direkt karşısında kalan kapı. O kapıdan sola dönüyorsunuz. Orada bir kasa var. Çok güzel silahlar oluyor. Avuk çıkıyor bana çoğu sefer. Oranın dışında da yani mesela burada kulübe var. Kulübenin etrafında küçük kısa bir duvar var. Orada da oluyor. Dağ karakolu var. İşte bir önce polis dediğimiz yer aslında orasıydı. Yanlış dedim orayı. Ya bu bölgeye Dağ Karakolu ve Umurca Köyü bölgesine de çok iniş yapılıyor. Ama şu an 30 kişiye düşürüldüğünden dolayı kaç bölge var? 1, 2, 3, 4. Aslında antik kalıntılar da var da oraya çok giden olmuyor. Yani bir sürü bölge var. Her birine küçük küçük dağılsalar zaten öyle çok bir şey olmuyor. Bu arada iniş yapacağız şimdi. Herkes mi oraya atlıyor abi ya? Gerçi arkadaşlarımızın olması da bir nebze iyi. Düştüğümüz zaman bir önce düştük. Arkadaşlar başka yerdeydi. Kaldırabilirler veya intikamımızı alabilirler de en şeyinden. Buraya her zaman çok inen olmuyor ama bu videodan sonra umarım herkes inmez. Yani biz böyle bir bilgi verdik ama yani ne kadar çok kişi inerse bizi dinleyip buraya inerse gerçi o kadar sevap kazanırız da. Şöyle bir de 15 Temmuz'umuz biliyorsunuz. Şuranın tepesine herkes görsün. Şah! Kimse görmeyecek ama. Kamufle oldu resmen o şey, etiket. Al. Yani işte boşaltım yaparız. Ha bakın aynen. Bu kapı. Yani size de şimdi söyledim ama kötü şey denk geldi. Silah denk geldi. Neyse. Almayacağım ama P90 kalsın. Ben M4A1 pek sevmiyorum. <laughs> Genelde onu kullansam da sevdiğim bir silah değil. Yani bezdim çünkü artık. Genelde onu kullansam da diyorum ya işte. Çok fazla kullandığımdan dolayı bezdim artık. Aram iyi değil. Ha dur bir dakika. Ya bazı şeyleri az sonra atmamız lazım. Bu şey doldu.
Yani hop hop hop. Ha, Glock taramalı bir tabanca olduğundan dolayı bunu alacağım. Aslında oyunun en güçlü silahı Deagle ama tek tek sıkıyor ya. Ama bu değil lan. Başka bir şey kalmadı abi. Bunu P90 yerine alayım. Abi kim biri düştü mü? Abi bizim arkadaş düşmüş. Kaldıralım bak, sonra o da bize lazım olur. Nerede? Hangisi?
Kaldırdılar.
Hah, kaldırdılar. Aynen. Abi şu an bir 556 alalım. Ve 9 M falan at ya, boş iş. Ya 12 kalibre ya. Ne duruyorsun? Hani bir tane 9 mm kalsın yine, ne olur ne olmaz. Her ihtimale karşı. Kalsın ama. Ha. Bir tane 556 daha alalım. Bu hayır lan. Bu 45 değil. Bu işe yarıyor. Bu Allah karıştı işte. Şunu al. Heh. Şu an iyi. Bir sorun olursa atarız bir şeyleri. Bu eve de girsem mi alan çıkmış, girmeyeceğim. Allah. Pardon. Bu arada şunu da gösterelim. Ne kadar küçük silah alırsınız, hafif silah alırsanız o kadar hızlı koşuyorsunuz. Mesela tokat bu açıdan iyi bir şey. Lan! Oha, arkadaşımız öldü. Haritadan bir leşine baksak mı? Alan çıkmasına 1 dakika 10 saniye var. Aslında leşine bakabiliriz. Yani leş de demek istemiyorum. Kardeşimiz o. Yani şu an bu maçta dostsunuz. Aa, bot varmış abi ya. Arkadaş, kardeş, bekle bekle bekle. Bizim aganın yanına gidelim ya. Dön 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 dön. Ne döndün be? Tır mı çeviriyorum mübarek. Kardeş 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 kardeş. Adam ezeceğiz bakayım. Eziliyor mu acaba botta? Ezsek adamı. Aa oğlum şuradan gidelim lan. Vallahi köprünün altından geçeriz. Gel lan gel. Gelsene lan. Abi tren garının altından bak şuradan geçeceğiz. Bayağı gideriz alana. Alanın içine gidiyor zaten bu derede. Gerçi artık dere denmez bu. Biraz daha nehire kayıyor bu. Oğlum, abuk subuk sesler geliyor. Oğlum, sıkacaklar diye korkuyorum lan.
Biraz daha ilerlesek mi ya? Şu şeye gidelim. Jandarma karakoluna gitmeyi düşünüyorum. Amacım o şekilde. Biraz sağa çekelim. Karaya falan mı çıkarsak? <laughs> Çıkmıyor ama bu. Mesela arabayı denize girdirebiliyorsunuz ama şeyi çıkartamıyorsunuz. Gerçi yerine göre de değişir de. Abi çok yavaş gidiyor şu an. Tabancayı alalım. Yani bir şey olursa direkt şöyle aşağıya alır. Tekerlekten iki kere döndürürüz. Ondan sonra sıkarız. İlk sıkışımızı tabii ki de Glock'la yaparız. <laughs> Abi artık burada tehlikeli yere giriyoruz. Burada her an adam çıkabilir. Oha abi kimse gelmemiş mi buraya? Yok artık. Ben şok oldum şu an. Ya. Ne yapsak?
Alacak bir şey dolmuş zaten başka.
Evet bence de bir ağrı kesici falan bassak diyeceğim ya.
Gerek yok.
Aslında işte polis yeleği falan olsa iyi olurmuş. Da polis yeleğimiz yok. Aha artı.
Mermiye ihtiyacın yok artık alma.
Evet. Almayayım. Bir daha artı. Hadi bakayım. Hadi bir daha çıkar mı? Çıkar mı? Çıkmadı.
Şurada.
Şurada adam mı gördüm lan orada? Yok. Yanlış görmüşüm. Yok ya buradan yok. Aha içeride vallahi zırh var. Vallahi de billahi de zırh var. Yok ya boş ver. Ben niye şey almaya çalışıyorum? Oh. Beleş.
Ne al? Zırh.
Var var.
Ne al?
Of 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 abi artı 6 ya.
Yine sadece bir tane bundan var. Şu bombanın birini at. Sağlık kiti al.
Tamam öyle yapayım. Ya da mermi mi?
Çok fazla 556 var zaten. Onu da at.
Aynen. Şunu koy.
Bir tane de şu bombayı at. Zırh al. Şey.
Eyvallah.
Onları çıkart.
Şimdi buranın kör noktasını bulmamız lazım.
Karşıda lootlasana.
Çok çok dibe yaklaşırsanız bakın o zaman şöyle bir sorun oluyor. Ceketiniz <laughs> dışarıya çıkıyor. Zula'nın bir hatası bu. Aha. Oğlum şu kapıyı kapatacaksın lan. Al şunu hop.
Bunu da al.
Of of of.
Karşıya da lootla.
Şuraya duralım ya. Ben bir acelemiz yok. Bir ses, ayak sesi duyarsak ona göre şey yaparız. Bu arada süngümüz de var. Şöyle bir hı yapalım mı? Hı hı hı.
Ah. Böyle sıkıyor insanı ya. Araba falan bulsak aslında.
Arkadaşına gel.
Arkadaşlar bir tane arkadaş havacılarda. Gel lan gel lan buraya gel. Böyle bir soru şey var. Tekerleğe tıkladığınız zaman silahlarınız değişiyor. Yani niye işte öyle böyle bir gereksizlik var.
Alan çeksin ona göre yerini değiştir.
Heh, geliyor geliyor geliyor. Adam geliyor. Gel gel gel. Gel kardeşim gel gel.
Nerede? Hayır.
Buraya gelen olur mu? Abi vallahi olur. Şimdi 3K'ya gelmek çok sıkıntı. Hangardan arkamızdan gelenler olur. Jandarmaya işte burası sıkıntı. Ortası. Çoğunluk buraya gelecek gibime geliyor açıkçası. Şu an son 12 kişi kaldı. Sağ üstten görmüş olduğunuz üzere. Şöyle tekrardan bir 15 Temmuz diyelim. Oha abi. Mehmetçik Pro artı 6 ile nasıl öldüremedim? Neyse şehit olduk. <laughs> Şehidiz. Öyle bizim arkadaş sıkıyor şu an. Bizim arkadaşı izleyelim. Aslında izletsem izletmesem mi ona da pek emin değilim de. Son 8 kişi kalmış. Evet ya şey yapalım. Adamın 5 kili var. Bizim 0 kilimiz var. Ama 15 Temmuz'da da kill diye bir şey var mıydı? Yoktu. Ve biz şu an 15 Temmuz için çektiğimizden dolayı hiçbir önemi yok aslında. Yani şu an ben konuşurdum ama konuşacak pek bir şey yok şimdi. Şu an ben oynamıyorum. Yani ne desen adam nereye gidecek mesela? Mesela ben şimdi diyeceğim ki jandarma karakoluna gidelim, adam şuradaki kayıya gidecek. <laughs> 7 kişi kaldı. Hadi aslanım. Adı neymiş? INF 4 MS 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 Direkt MS. Bu nasıl bir isim lan? Ha şey yapıyorlar ya. Zula'da biliyorsunuz isim şey yapmak zor oluyor. <laughs> Öyle bir sorun da var. Kayıt olurken en başta indirirken. Kendinize isim belirlemeniz gerekiyor ve o da uğraştırıcı bir şey oluyor. Adam rastgele tıklamış herhalde tuşlara. <laughs> Baksanıza ben rastgele tıklandım diyor resmen yazı.
Evet arkadaşlar öyle dördüncü olduk. Olsun, iyi. Şimdi bir tur daha gideceğiz. Ya da girsek mi girmesek emin olmadım ya. <coughs> Neyse ya, kapatalım biz. O zaman şöyle diyelim. Bu arada M468 çıktı abi. <laughs> Video esnasında. Yeni bitmişti M468'de bu arada. M468 çıktı. Nereye koysak la? Abi şu ikinci avuk yerine koyalım bence. Şu yeşil desenli avuka veya 6. sete koyalım. Buradan da sizin huzurlarınızda bir özelleştirme yapalım. Stil 2 güzel aslında. Onu ana stil olarak kullanabiliriz belki. Battle Royale deseni zaten aynı. Çelik yeleğimiz var %5 gördüğünüz üzere. Kapatmadan önce bakın bu sefer abone olun, like atın vesaire demeyeceğim. Çünkü bu videoyu tamamen 15 Temmuz için çektik. Ve aynı zamanda sizler için çektik. O yüzden bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. 15 Temmuz kutlu olsun. Şehitlerimize Allah rahmet eylesin diyeceğim ve videomu kapatacağım. Görüşürüz. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. <laughs> Biraz karıştı olay.